Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin on sekiz Mobile'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün e, neler yapacağız arkadaşlar? Bugün fazla bir şeyler yapmayacağız. E, bugün tarlamızı buna e, biçeceğiz. Yani süreceğiz tarlamızı. Ondan sonra bunu ekeceğiz. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan e, kanala abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar şu an e, iki hafta sonra çok güzel bir video gelecek. Onun için de sağ e, şey aşağı abone olma, abone olun. Ondan sonra yanındaki e, zil butonuna basarım, e, tümünü açıp deyip e, kanalımdaki gelecek videoları bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel videolar gelecek. Ama şu oyunun sesini biraz kısalım. Devam edelim. Daha önceki videoları, yani ilk bölümü izlemediyseniz kanalıma gidip oradan e, izleyebilirsiniz. Unutmazsam sağ üst tarafa da koyarım. Bugün e, neler yapacağız? Bugün e, dediğim gibi hmm, fazla bir şey yapmayacağız. Tarlamızı biçeceğiz. Tabi e, siz burayı e, göreceksiniz. Bu sefer hızlandırma veya herhangi bir şey olmayacak. Aşağı e, Instagram takip etmeyi unutmayın. Şu anda karşınıza çıktı büyük bir ihtimal. Onu da takip ederseniz e, sevinirim. Bir de şey e, bir tane arkadaşımız yorumlara e, bir şey yazmış. E, onu göstereceğim. Şu anda ekrana geldi büyük bir ihtimal. Bu arkadaşımız demiş ki e, ben ben de oyun oynuyorum. Çok güzel. Eee ama sulamaya bilmiyorum, yani suyu nasıl sulama şurada. Bakın yukarıda sağ üstte bakın. Görüyorsunuz değil mi? Buradaki sulamayı da göstereceğim bugün size. Eğer olursa çok güzel video çıkacak bugün. Ben video dışında e, biraz oynadım. Ş- e, tarlayı falan e, bir şey tarlamız vardı ekilmeyen. Tarlamızı falan ektim güzelce. Onun haricinde e, fazla bir şey yapmadım. Arkadaşlar büyük bir ihtimal bunun bu üçüncü bölüm şey diyordum ben. E, işte bir kişiyle oynayacağız, bir kişiyle oynayacağız, yani yanında bir kişi daha olacak. Onunla oynayacağız diyordum. Şöyle yapacağım. Ya bir dahaki bölüm. Bir dahaki bölüm ne zaman gelir bilmiyorum.
Ee, yani bir dahaki bölüm haftaya da gelebilir veya iki hafta sonra gelebilir. Şunu söyleyeyim, iki hafta sonra çok güzel bir e, videomuz gelecek. Ee, çok güzel hazırlık yapıyorum şu andan. Ama böyle bu sefer oyun videosu olmayacak. Yukarı şunu aşağı al. Ne diyor? Bak arkadaşlar, bir de e, önceki videomda göstermiştim. Diyor ki The Harbor Misty for e, Misty Lost for Snow e, Snow for I will the e, pie. E, şunun ekran görüntüsünü ben alayım. Şu anda siz zaten ekranda görüyorsunuz bunun e, Türkçesini. Böyle bir şey çıkarsa bunu asla kabul etmeyin. Hayır deyin. Çünkü size diyor ki bu: bana şu kadar kendi malzemenden getir, sana şu kadar para vereyim. Böyle şeyleri kabul etmeyin. Eğer elinizde varsa, İngilizcenizde varsa, benim İngilizcem fazla yok. Karşınıza zaten şu anda çıktı. İngiliz Türkçesi yani az önce çıktı. Eee ee, ee, ne diyecektim ben? Unuttum. He, bir de şey, hmm, aşağı Instagram onu söylemiştim. Arkadaşlar şu anda burayı hızlandırıyorum. Bu iki tarlamızı da ekeceğiz. Ondan sonra ee, gelelim. Şu anda hızlandırıyorum. Bu arada arkadaşlar size e, şunu söyleyeyim. E, aşağı bırakacağım Facebook linkinden de beni takip edebilirsiniz. Oradan bazen canlı yayın açmayı düşünüyorum. E, oradan açabilirim de. Bu tarlamızı bitirdik. Şu köşede kalmış biraz, onu da alalım hemen. Önemi yok ama alalım. Alamadık zaten ha. Bunu buraya koyalım arkadaşlar. Bunu bu traktörümüzü alalım. Şöyle bir geri geri gelelim. Bizim ekim şeyi neredeymiş ona bakalım hemen. Burada değil. Güzel. Tamam.
Şimdi arkadaşlar ee, daha çok nasıl videolar? Eğer ben işte ee, diyorsanız ben oyun videoları izlemek istemiyorum, vlog tarzı bir şey gelsin. Yoruma yazın. E, o da gelsin. Ya da e, dersiniz ki hiç vlog gelmesin, yani vlog tarzı bir şey gelmesin, hep oyun videosu gelsin. Onu da yaparız. İstediğiniz oyunlar varsa, istediğiniz tür videolar varsa aşağı yazın yorumlara. Oradan e, bakar bakar ben yaparım. Yani oynayabildiğim oyunları oynarım. Şimdi e, arkadaşlar bir şey deneyeceğiz. Burayı e, işçiye vereceğim. Biz de bu traktörümüzle şey yapacağız. E, size şimdi ilk başta şey alacağız. Hmm, nereden şu? Bunu bir değiştireceğiz. Bunu satacağız. Yerisine bir tık daha büyüğünü alacağız. Yani şunu alacağız. altı bine satacağız. yirmi dokuz bine bunu alacağız. Ya da bu iyi ya. Bu kalsın o zaman. Bunu, bunu götürmeyelim. Şuraya koyalım. Bu kalsın burada. Şey yapalım arkadaşlar. Size e, sulama tankerini alayım ben. Oradan sulama yerine geçelim. Eee... Oradan tankımızı, sulama tankımızı oraya bırakalım. Buradan e, malzememizi, malzememizi, e, konuşamadım. Malzememizi, malzememizi, heh, oldu. Malzememizi alalım. Ondan sonra e, tabi oraya e, geçeriz. Malzememiz aha bu. Tabi yetmiş dokuz, yüz yirmi beş milyarlık olan var da otuz dokuz ee, bin lira bize yeter. Alalım. Ve kırk üç lira bin, kırk üç bin lira paramız kalıyor şu anda. Şimdi bunu tabii ilk başta yukarıda görüyorsunuz yüzde sıfır, içi dolu değil. Bunu dolduracağız.
Şimdi arkadaşlar suni gübre de var. İnekler, ineklere e, verip ineklerden de gübre alabiliyorsunuz. Şunu söyleyeyim. Bu e, daha karlı. Neden? Bunu su doldurmak için sılaj yapıyorsunuz. Sılaj nasıl bir şey? Ee, şimdi ek işte yaptığınız çimen, işte buğday, bunları getirip sılaj bölümüne döküyorsunuz. Orada sılaj oluyor. Yani bu hayvanlara yem falan oluyor. Ama biz bunu kullanamıyoruz tabi. Buradan da bir su elde ediyoruz oyunda. Normalde gerçekte öyle bir şey. Gerçekte sılaca verilir. Sılajdan çıkan otları da hayvanlara verilir. Hayvanlar bunlarla yer. Bu kuştan korumak içindir. Bu sılaj bölümümüze ver, e, sılaj bölümüne veriyoruz. E, buradan para da almıyor sizden yani mesela e, şey doldururken mesela buraya koyuyorsunuz. Daha hiçbir şey koymadığımız için, dökmediğimiz için yüzde sıfır hiç dolmuyor. Bunu buraya bırakıyoruz. Bakın burada sılaj bölümleri var. üç bölüm. Buralara geliyoruz. Buralara döküyoruz teker teker teker. Ondan sonra ee, tabi oluyor. Sılajımız gerçekleşiyor ve içine su alıyoruz. Eğer olursa. Olmazsa e, şöyle bir hmm, makinamız var. Hemen gösteriyorum. Böyle dört yüz on beş bin lira. Bu sadece mısır alıyor. Mısır, mısırın ana tohumlarını alıyor. Yani mısırın kendisini almıyor. Mısırın ana tohumlarını aldığı için e, bunlar e, buraya getirip sattığımızda su olarak dönüyor. Eğer e, normalde şöyle bir şey var. Hmm, bura değil. Haritalar. Bakın. O sılaj bölümünün üzerine geldiğinizde buğday, mısır, işte sağ tarafta zaten görüyorsunuz şurada. Orada e, işte neler sattığımız zaman şey yapabiliyoruz. Mesela e, ayçiçeği yükseliyor. Mısır, e, buğday düşüyor şu anda. Tabii ben elimizde mısır olmadığı için. E, ama mısırın kafasını da alabiliriz arkadaşlar. Hmm, e, bir dahakine mısır ekmemizi istiyorsanız e, kanalıma like atmayı unutmayın. Yorumlara yazarak da bilirsiniz. Bir dahaki bölümde mısır sılajı, e, mısır ekip mısır biçeceğiz arkadaşlar. Bugünden kafasını alalım. Hop, şunu takalım. Ama burada depolarımızda da tabii bir miktar böyle hepsinden var. Çok az ama. Bunu böyle, bu tabii dolmayacak.
Aha doldu. Ben dolmaz diye tahmin ediyorum. Daha işçi hala e, bitiremedi tarla ekmeği ama çok az kaldı. Yani renginden de belli oluyor. Şimdi bunu oraya dökeceğiz. Sonra su biriktireceğiz. Su biriktireceğiz, biriktireceğiz. Ondan sonra tankerle alacağız. Sonra sulayacağız. Bu daha karlı çünkü bir yandan satıp para kazıyoruz, kazanıyorsunuz. Bir yandan da bedavadan tarlalarınızı e, gübreleyebiliyorsunuz. Yani sulayabilirsiniz. Daha hızlı büyüyor normale göre. Sonra tabii böyle burada ağaçlar var. Ağaç e, kesme makineleri var. Bir de arkadaşlar şey diyorum. Hmm, e, mod kuracağım ben buna. Bir dahaki bölüm veya ondan sonraki bölüm mod modlu oynayabiliriz. Para moduyla ama. Çünkü ben bir sürü mod denedim bunun için. Sadece bir para modu gerçekleştiriliyor. Mesela bunu bakın orada. Bir yandan da paramızı kazandık. Bakalım suyumuz gelmiş mi? İnşallah gelmiştir. Bakınız. Hemen yukarıda yüzde yirmi yazıyor. Görüyor musunuz? Yukarıda yüzde yirmi yazıyor. Hem para kazanıyorsunuz hem de çok güzel silaj yapıyorsunuz. Yani şey e, sulama tankeri alıyorsunuz. Yani kaç lira? otuz kaç liraydı sulama tankerimiz? otuz dokuz bin lira. Size bakın mısırın kafası da burada, en küçüğü bizimki. Çünkü bizimki ona uygun. Buna uygun. Hadi alalım ama bu bölüm sürmeyeceğiz. Onu söyleyeyim. Bugün onu kullanmayacağız bu bölüm. İşçimiz hala tarlamızı bitirmemiş. Yukarıda hala paramız azalıyor. Hemen gidelim. Şey ee, ağzımızı da alıp tabii ki de geri geliyoruz. Hemen geldik. Bunu aldık. Çok küçük.
Ve geri gidiyoruz. Ve geldik. Niye durdum ki orada? Bunu şöyle şurada bir bırakalım güzel bir. Bunun ağzını da şuraya bırakalım. Oba. Ve ağzı bu kadar arkadaşlar. Tam kendi önüne kadar. Brrr, böyle. İçinde yüzde otuz sekiz buğday kalmış. Ben mısıra başlayacağım. Ee, ama siz bunu göremeyeceksiniz. Şöyle bir kere üzerinden geçelim. Baya, paramız bayağı azalacak çünkü. elli altı doldu. Yeter bu tarla için. Arkadaşlar ben mısır ekimine başlıyorum. Bir dahaki videomda e, görüşmek dileğiyle. <laughs> Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Aşağıda bildirimleri açabilirsiniz. Bir dahaki videomda e, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.